En fazla yerli turist çeken 7 şehir.
Şimdi Bodrum'u çok sevdiğimden dolayı abi, Muğla %100 1 milyon vardır diye düşünüyorum.
Muğla listenin 3. sırasında abi.
İzmir bence bir numaradır yani.
Var listenin 4. sırasında.
İstanbul'da vardır o zaman. Çünkü biliyorsun İstanbul'u.
2. sırada İstanbul.
O zaman yine şeyden gidiyorum. Ankara.
Ankara listenin 5. sırasında. Ankara'nın ne?
Bayağı tek atıyorum ha. Trabzon vardır. Çok turist gidiyor oraya.
Listede kesinlikle olması lazımdı ama listede yok.
Rize var mı?
Rize listede yok. 6. sırada Bursa var.
Aa, küçük İstanbul.
7. sırada Aydın var. 1. sırada da Akdeniz şehri var. Yine tatil şehri.
Antalya ya. Antalya'yı söylemeyi unuttum.
Antalya listenin 1. sırasında.
Antalya'ya aşığım.
Hak ediyor mu?
Çok güzel yerleri var. Ama ben Muğla'yı daha çok seviyorum. Bu yaz Muğla'ya gitmek istiyorum ama en sevdiğim şehir. Yine plan yapamadık. Her sene olduğu gibi. O kadar para harcadım ki nereye ne harcadım bilmiyorum. Bir de o tatile ne ayırabilirim hiç bilmiyorum yani.
Oho kanka, sen bilmiyor musun? Hemen iş cebe giriyorsun. Harcamalarım sekmesinden nereye ne kadar harcadın? Gelirine göre de daha ne kadar harcayabilirsin hepsini görebiliyorsun.
Ya harcamaları, kalan bütçeyi falan görmek güzel de bu saatten sonra seyahati nasıl planlayacağım ki? Bunun oteli var, uçağı var, ulaşımı var. Uğraşamam yani.
Çok uğraştırıcı geliyor biliyorum ama iş cep seyahatim tam da bunun için var abi. Otel rezervasyonu, uçak bileti alımı, araç kiralama hepsi tek yerde. Üstelik bir de pasaport harcı ödeme, yurt dışına çıkış harcı alma, seyahat sigortası gibi işlemleri de kolayca aynı menüden halledebiliyorsun.
Ciddi misin ya? Ya hepsini tek yerden mi yapabilirim?
Aynen öyle kanka. İş ceple seyahatin de harcamaların da tamamıyla senin kontrolünde.
Çok iyiymiş ya.
O zaman bu bilgiyi verip izleyenlerimize de soralım. Sizin Türkiye'de gitmeyi en sevdiğiniz şehir hangisi?